Trabzonspor'un bu sezon attığı yirmi yedi golü defalarca inceledim. Ortada çok net bir desen var. yirmi yedi golün onu duran toptan, üçü Muçi sağ olsun uzaktan şutlarla geldi. Geçişten bulunan sekiz gol sürpriz değil. Onana'nın hızlı oyun başlatması, Mustafa'nın dikine pasları, Folcarelli ve Oulai'nin driplingleri. Trabzonspor rakip kaleye çok çabuk gidebilen, gaz tepkisi yüksek bir takım. Setten gelen altı golün tamamındaysa tekrar eden bir örüntü var. bir seksen yedilik Felipe ve iki sıfır ikilik Onuachu gibi iki pivota sahip olmalarına rağmen Fatih Hoca set oyununda bu iki forveti de sahte dokuz gibi kullanıyor. Belki de buna sahte pivot demek lazım. Samsun maçı top Savic'te. Trabzonspor oyun kuruyor. Felipe ve Onuachu'nun nerede pozisyon aldığına dikkat edin. Top sağdayken Van Drongelen Felipe'ye kliklenmiş. Ancak Zubkov arkaya koşu atınca Hollandalı Felipe'den vazgeçip Zubkov'u takip ediyor. E bu kez de Felipe boş kalıyor. Zaten Savic Pina'ya verip geri aldığında Felipe'nin ne kadar boş olduğunu net görüyorsunuz. Brezilyalı tekte tekrar kenara oynuyor ve bu kez Zubkov boş kalıyor. Bakın Thomasson burada. Van Drongelen buraya kaymış. Şatka burada. Stoper menşeli Yunus Emre burada. Markaj şeması tamamen bozulmuş. Zubkov orta yaparken iki sıfır ikilik dev adamla eşleşmesi gereken belki de son isim bir yetmiş sekizlik Zeki Yavru. E Onuachu için kolay bir gol. Karagümrük maçında Onuachu derinleşiyor, Atakan peşinden geliyor. Sağ stoper bu kadar ileri çıkınca herkes bir sıra kayıyor. Sol stoper sağ, sol bek stopere, sol kanat geriye koşup sol beke. Ama Onuachu bu topu tutup Oulai'ye, Oulai de çabucak dönüp Felipe'ye uzattığında artık Karagümrük'ün bir sol kanadı olmadığı için Trabzonspor burada ikiye bir nicel üstünlük yakalayacak. Felipe bu üstünlüğü kullanıp Pina'yı asist zona sokuyor. Pina çeviriyor, Felipe tek de vurup ağları buluyor. Her şey Onuachu'nun derinleşip Atakan'ın defansı kaydırmasıyla başlamıştı. Ve son olarak Kayseri maçı. Buraya kadar gelen Onuachu dokunup Savic'e bırakacak. Bu Kayseri'nin sağ stoperi Denswil. Buysa Onuachu çok derinleştiği için öne çıkan Kayseri'nin sol stoperi Karol. Bu Felipe ile eşleşen Dorukhan Toköz, bu da Zubkov'la eşleşen Kayseri'nin sol beki Burak. Top Onuachu'dan Savic'e gittiği gibi Felipe derine koştu. E zaten Onuachu derinleşerek Karol'ü mevkisinden uzaklaştırmıştı. Felipe de Dorukhan'ı uzaklaştırınca kabak gibi bir pas koridoru oluştu. O koridoru enfes gören Savic'in pasıyla Zubkov kaleciyle karşı karşıya kalıp golünü kaydetti. Fatih Hoca topa sahip olma takıntısından vazgeçmiş ve eskisine göre daha fazla geçiş tercih ediyor. Ancak sette de iki sahte pivotuyla alanlar yaratıp kapalı savunmaları açmanın oldukça kreatif bir yolunu bulmuş gibi. Son sürüm Trabzonspor'da gerçekten her şey yolunda. E kışa girdik, siz de aracınızda her şeyin yolunda olduğundan emin olmak isterseniz Türkiye'nin en büyük, en yaygın ve en kaliteli araç servis ağı Bosch Car Service yetmiş sekiz ilde üç yüz seksen beş servis noktasıyla hizmetinizde.